Merhaba arkadaşlar. Ben daha önce okuduğum şiiri okuyacağım. Üç kıta kaldı. Hadi onu da okuyalım. Hadi.
Hı, hadi. Kim bu cennet vatan?
Kim bu cennet vatana olmaz ki feda?
Şu eda.
Şu eda fışkıracak toprağa sıksan şu eda.
Can.
Canı, cananı, bütün varıma sın şu hüda.
Bütün. As. Hüda. Hı hı. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Sen sessiz söyle bir. Sen sessiz söyle.
Tamam.
Sessiz söyle hadi. Hadi, hadi arkadaşlar hadi.
Etmesin beni de tek vatanımdan cüda.
Etmesin bu tek vatanından cüda.
Ruhumun senden ilahi emeli şudur ancak emeli.
Ruhumun ancak şudur.
Bunu ezberleyek de.